Nasılsın?
Fena değilsen.
Eh, seni görmek iyi mi geliyor, kötü mü geliyor bilmiyorum. Hem seni görmek istiyorum hem... Neyse boş ver. Hadi kendine iyi bak. Görüşürüz abi.
Görüşürüz. Halacığım.
Nereye gittiler? Ha? Nereye götürüyor kızımı söyle.
Bilmiyorum Yekta, bilmiyorum.
Eğer biliyorsan.
Bilse de söylemez zaten. Aylin seninle mutlu değil. Çocuklarını alıp gitmek istiyor. Bunun nesini anlamıyorsun?
Ağlama. Ağlama.
Yekta sakin ol.
Eve gidiyoruz. Yürü hadi.
Hiçbir yere götürmüyorsun.
Aptalların tek silahı kaba kuvvetmiş derler. Doğruymuş. Bunu sende gördük. Bir daha sakın bana dokunma.
La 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 la. La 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 la.
Zafer? Zafer. Ne? Sen burada mı uyudun bütün gece?
Ha.
Abi hasta olacaksın. Ne yaptın sen? Ne işin var senin burada?
Yapamıyorum Uras. Giremiyorum içeri. Nereye baksam Duru. Her yerde, her köşede onun sesi. Delireceğim artık.
Uras, Allah aşkına sok şunu içeri. Ben söylüyorum söylüyorum dinlemiyor.
Şömineyi yakmışsın. Eline sağlık.
Çocuk yok. Çocuk yok. Ne? Çocuk yok. Ne?
Kocaman bir yalan daha. Alo.
Yekta Bey, Coşkun bir saat sonra mahkemeye çıkarılıyor.
Sen sıranı bekle. Seninle daha çok işimiz var. Bakalım Zafer Efendi Duru'yu ne kadar seviyor onu bir görelim.
Hadi abi. Gir içeri bir elini yüzünü yıka. Bir kemiklerin ısınsın hadi. Hadi.
Efendim? Coşkun'u mahkemeye çıkarıyorlar. Onun gibi adamlar hiçbir zaman hak ettikleri cezayı almazlar Zafer. Sen de bunu biliyorsun. Kızımız öldü. Ama o nefes alıyor. Buna da mı seyirci kalacaksın?
Çok güzel babalık yapmışsın, aferin. Gördük babalığını.
Ben Duru'yu çok sevdim.
Bu nasıl sevgi? İnsan sevdiğini korur, kollar. Ona kol kanat gerer. Senin eve giren çıkandan haberin yok oğlum. Karının ne haltlar yediğini bilmiyorsun.
Sus Yekta, sus. Allah aşkına sus ne olur.
Babalık öyle olmaz Zafer Efendi. Babalık evladına sahip çıkarak olur. Sen elini yüzüne bulaştırdın. Bari adam ol da hesabını sor.
Zafer? Zafer? E, ne oluyor?
Ya ne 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 var ya? Ne ne oluyor? Ne?
Bir garip davranıyorsun.
Ne var halimde? Ne garipliği?
Ne bileyim böyle...
Coşkun mahkemeye çıkıyor.
Ay dur, dur, dur.
İyi misin sen? Neyin var?
Yok iyi miyim? Hamileyim de. Efendim Uras.
Adliyeye gidiyoruz Handan. Coşkun'u getiriyorlarmış.
Duru! Duru! Siz oradan. Allah'ım inşallah bir şey olmamıştır. Yekta Bey'e ne deriz? Duru! Duru! Duru!
Seni ne kadar sevdiğimi biliyorsun değil mi?
Biliyorum. Bu kadar.
Çok daha fazla. Efendim Handan. Hayır. Duru. Ay neredesin ha? Çok korktum.
Düştüm, uçurtmam kırıldı.
Olsun ya. Yenisini yaparız.
Artık piyano çalabilir miyim?
Tabii.
Yekta Bey gerçekten çok zeki bir adam. İdil Hanım'a neyin iyi geleceğini çok iyi biliyor.
Kızına da.
Ada, sakın bir delilik yapayım deme.
Rahat bırak beni Uras abi. Sonunda cezasını çekecek pislik. Onun içeride geberene kadar çürüyeceğini bilmek içimi rahatlatıyor. Çekse ne olacak? Benim kızım geri getirecek mi? Geldi pislik. Ulan belası! Niye öldürdün babamı? Allah belanı versin! Yazıklar olsun!
Coşkun!
Ç, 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 Ç ve Ç. Bravo. Bravo, çok iyi. Şimdi D istersin. Evet. Tak. D. D. Bu.
Ambulans çağır.
Ne yaptı? Ne yaptı?